Sıkıntılar yani eksiklikler çakıl taşlarına, çakıl taşları koca Uhud Dağı'nı galebe edebilir mi? Her canlı acı duyar ama başkasının acısını duymak için insan olmak lazım. Anladınız mı? Ha? Çok ilginç. Mesela hiç gördünüz mü sığır? Orada kesiliyor ah olan ah veya diken batmış.
Efkarlanıyor.
Batsın bu dünya be. Arkadaşlar ki, efkarlı, dertli. Yani o sığır kesilirken bile bu otluyor. Varsa istisna videolara çıkıyor.
Olay oluyor.
Hı?
Olay oluyor.
Olay oluyor. Çünkü olmaması lazım. Ama insan öyle mi? Soruyorum. Evden geliyorsunuz. Annenizin, babanızın, ablanızın, kardeşinizin, kardeşi ve abilerinizin bir tanesi dişi ağrısı akşam. Sen yatabiliyor musun? Kıvranıyor ses ağlarken. Beraber değil miydik bu akşam seninle? Akşam namazından sonra bir abla bir kardeşini götürürken çocuk ağlıyordu ya. Dayanamadık değil mi? Niye bu kadar feveran ediyor çocuk? Bir çocuk, bir kedi yavrusu ciyak ciyak bağırdığı zaman tahammül edemiyoruz. Sokağa çıkıyoruz. Ne oldu, annesi nerede diye. Öyle değil mi? Bak ne diyor? O zaman eğer acı duymuyorsan insanların acısını, her canlı acı duyar ama başkasının acısını duymak için insan olmak lazım. İnsan değilsin demektir. Fırtınalar denizi, ölümün zahirisi de ahireti sevmeye engel olmaz. Fırtınalar, fırtına var diye denizi sevmeyecek miyiz? Fırtına var, bu kadar adam boğulmuş. Bu kadar trafik kazası olmuş, adam öldü diye arabayı binmeyecek. Ha, fırtınalar denizi, ölümün de zahirisi, yani ölümde böyle ölüm var görünen budur diye ahireti sevmeyecek miyiz? Yani ölümün zahirdeki görünüşü ahireti sevmememizi mi iktiza ediyor? Etmemesi lazım. Şeyden çıkarttık bunu. Ölüm zahirde göründüğü gibi değil diyor. Beni en çok korkutan zanlarımdır. Benim hapishanem de budur.
Oysa hapishane, bildiğimiz hapishane Medrese-i Yusufiye'dir. Hapishane şuradadır gençler. Zan, zan. Zan neydi? Zan neydi? Ne diyebiliriz arkadaşlar? Zan. Zanlarımız deyince ne anlıyoruz? He?
Nazarda mı?
Nazar, başka?
Aha.
Evham başka? Kuruntu başka?
Olmamış şeylerin olmuş gibi tahayyülde canlandırılması.
Yani olmamış şeyleri olmuş gibi şekillendirmek ve düşünmek.
Adem'e vücut rengi.
Başka?
Adem'e vücut rengi Üstad Hazretleri şey diyor abi, Adem'e vücut rengi verme diyor ya.
Ne? He.
Adem'e vücut rengi verme.
Tamam. Zanların temelindeki tanımı o. Adem'e vücut rengini vermek. Yani olmayanı var, varı yok eder. Dolayısıyla bizi en çok korkutan zanlarımızdır. Zanlarımız var ya, Allah kimsenin başını versin. Bir tanesini uygulayayım. Ben galiba kalp krizi geçiriyorum. O zaman Allah'ın fiiliyatına, icraatına, merhametini zannediyorsun. Oysa Allah öyle bir şey yapmamış. Sen bana öyle bakarak herhalde sen bana çok öfkelisin. Ne düşünüyorsun? Zan. Allah hakkında zan. Beni affetmeyecek o ya. Zan. Böyle düşünüleceğinden dolayı Allah Resulü demiş ki hiç ölmeden önce bir defa hiç olmasa Allah'a nihayetsiz bir hüsnü zannedin, ondan sonra ölün. Çünkü zanınız üzerine muamele göreceksiniz.
Hadis mi abi?
Hadis. Ölmedi. Hem de ne zaman demiş biliyor musun? Çok merak ettim. Allah Resulü sekerata girmeden önce dediği son cümlelerinden bir tanesi şudur. Çünkü haşir meydanında Allah zanlarımıza göre muamele edecek. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Kişi cehenneme doğru gidiyor. Zebaneler tutmuş koluna götürüyorlar. Adam arkaya bakıyormuş. Hadiste var ya, bakıyormuş arkaya. Zebaneler diyor ki nereye bakıyorsun ya? Arkaya bakıyorum. Niye bakıyorsun demiş. İşte sonra Allah buna işte şey gönderiyor, melekler vesaire durduruyorlar. Sorun bakalım arkaya niye bakıyor? Adam cehenneme gidiyor ha, mahkeme kırılmış, kalem bitmiş yani. Dedi ki adam, Allah diyor ki diyor, senin için niye arkaya bakıyor? Beni Allah yakmayacak diyor, beni affedecek diyor. E şimdi oraya gidiyoruz yani yanmaya. Hayır dedi. Beni Allah geri döndürecek. Niye? Çünkü ben dünyada Allah'a böyle inanmamıştım. Benim Allah'ım, inandığım Allah beni affedecek. Ama bir sürü günah. Ona rağmen benim böyle bir Allah'ım var. Ben diyor onun için dedi, Allah her an döndürünü bekliyorum dedi. Allah da diyor ki orada, bilmanı bu. Kulumun zannı üzereyim. Kulum beni böyle zan ederse ben onu yalancı çıkarmam.
Evet. Ene ine zenni abdi bi. Döndürün dedi ve döndürüyor. Bunlar hikaye değil ha, romanda değil. Böyle heyecan olsun diye katılmış değil. Bu din olmuş yani. Din olmuş. Bazılar der, ya olur mu ya bu kadar rezil kepaze yaptı da falan. Ama başka bir ayet de var, o da ona dayanıyorlar. Günahlar varsa var ama diyor Allah'ın rahmeti sizi aldatmasın diyor. Nedir o? Bu zan şu. Yani yapabildiğin halde Allah'tan ümidini kesmemek. Ama kolun bırakmış, her şeyi yapıyorsun, Allah sonsuz. O da olmaz, öyle yok. O da iftiradır. Bu gayret ettiğin halde gerisini Allah'a bırak. Bir yerlere seni birileri getirmişse senden bedel ödemeni istemesi haktır. Eğer bir yerlere seni birisi getirmiş mi? Senden bir şeyler istemesi hakkıdır.
Evet abi şeyde hicrette bir kafirle anlaşıyorlar. İki tane deve karşılığı.
Nasıl bir dakika?
Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'le hicret edecekleri zaman yol şeyi kılavuzu için bir kafirle anlaşıyorlar.
Ha. İçin. Kılavuz için, yol kılavuz.
Kılavuz için. O işin çok uzmanı birisiyle anlaşıyor ama adam kafir.
He. Kafir.
Yani şey var ya abi, örümcek kapattı mağaranın içine girdiler falan.
A.
Adam da yanlarında yani. Bu üçüncüsü de bu yol kılavuzları yani.
O da mı oradaymış?
Tabii bunlar Siyer'de çok bahsedilmiyor ama bu adamı başka bir yerde bırakmadılar. Üçüncü bir adam var yani. Bu adam da yanlarında yani.
Ha.
Tabii. O da o şeyler, o olaylara şey olduğu halde iman etmemiş.
O kılavuz da onların içinde mi?
Allah'ın hikmeti.
Gördüğü halde o örümcek kapatmış.
Ha. Ama öyle bir adam ki, duyuyor ki Ebu Cehil 300 deve şey yapmış. Vaat
300 deve vaat etmiş bunu bana haber verene.
300 tane Mercedes bugünkü.
He.
Ya da işte orta sınıf bir araba diyelim. 300 tane. Eğer kafasını getirene 300 tane. Dese ki siz burada bekleyin. Güvenmişler. Oradan birine dese ki bizi takip etsin, filan yerde yakalasın. Adamlar beni benziyor dese.
İspiyon etse adam
Etse 300 deve alacak.
Ebu Cehil'den.
2 deve içi, artı o 6-7 gün mü 8 gün mü sürüyor şey, 8 gün galiba hicret esnasında o sıcakta o sıkıntıyı, işkenceyi çekmeyecek. Ve 2 deve yerine 300 deve alacak.
İki deveye mi anlaşmışlardı?
2 deveye anlaşmışlar abi.
Hı.
Gidiyor şeye, o kılavuzla mesela onu kılavuz. Diyor ki ben diyor senden vaat ettiğin şeyi istiyorum şimdi Hazreti Ebu Bekir'e. Hazreti Ebu Bekir anlaşmış.
Hı.
Dedin ya abi, birisi seni bir yere getirmişse ona karşılığı olan şey haktır. Ver verme ama haktır. Bu önemli.
Haklı.
Diyor ki Hazreti Ebubekir'e sen bana vaat ettiğin şeyi gerçekleştir hadi bakalım diyor. O kişi.
Hı.
O da iki tane deve satın alıyor Medine'de söylediği cinsten, türden. Veriyor. Giderken Peygamberimize sesleniyor. İşte ismini unuttum ben, var kitaplarda ama.
Hı.
Ya filan bir dakika baksana diyor. Bak diyor ki iki deve aldım, bu senin hakkın. Helal olsun. İşini de iyi yaptın. Sana daha fazlasını vereyim mi, ister misin? Daha fazlasını ister misin? O da ne diyor? Diyor ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah de, öbür tarafta da her türlü şey senin olsun diyor. Ben iki deveye anlaştım. İki deveyle giderim diyor. Alıyor gidiyor.
İman etmiyor.
İman etmiyor. Ama 300 deveyi alabilecek ve daha az riske girebilecek. Çünkü orada bir çatışma çıksa, bir savaş çıksa, yakalasa o da ölecek.
O da ölecek.
Çünkü yardım etmiş yani. O da ölecek. Buna rağmen şey yapmamış.
Anlaşmayı bozmamış.
Öyle de enteresan, hani kafir mürtet meselesine de bir nevi örnek yani.
Evet, kafir böyle. O zamanki kafirler de mertti ya.
Evet yani.
Hani hepsi ekserisi değil de.
Hakikaten öyle. Şimdi böyle Müslüman bulmak çok zor abi yani.
Ha böyle Müslüman bulmak zor ha.
Bu zamanda hakikaten.
Sözüne duracak mı?
Aynen öyle abi.
Vay be. Bu çok ağır bir laf söyledin ya. Öyle şimdi bu zamanda böyle Müslüman görmek zor.
Abi o zaman şöyle şey diyebilir miyiz abi?
Acayip dedin ya.
Hakperestliğin bir maddi tarafı var da manevi tarafı var ya. Maddi hakperest olmak kurtarmaya yetmiyor yani mesela.
Duymadım. Manevi?
Yani şimdi hakperestliğin abi, hakikatbin olmanın bir maddi tarafı var bir de manevi tarafı var ya.
He.
Sırf maddisi demek yetmiyor yani.
Evet.